Bir anlamı da e, orta harfini illetlendirdiğimiz zaman laha yeluhu veya laha yelihu dediğimiz zaman Allah kelimesinin kökü olarak Araplar lahatil mer'a dediklerinde tesetteratil mer'a. İlah gözlerden kendini perdeleyen, gözlerden kendini örten, gözlerden kendini uzaklaştıran demektir. Niye? Çünkü Allah azze ve celle o kadar azimdir, o kadar yücedir ki kulun gözü veya kulun kulağı Allah'ı idrak etmeye yetmez. Onun için Musa aleyhisselam Allah'ı görmek istediğinde ne oldu? İnni erani enzur ilek. Ben sana bakmak istiyorum dedi. Allah azze ve celle dedi ki len terani, sen beni göremezsin. Velakin unzur ilel cebeli fe in istakarra mekânehu fesevfe terani. Bak dağa. Dağı görürsen, yani dağa bak. Eğer dağ yerinde müstakir kalırsa, yıkılmazsa beni sen de görürsün diye. فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكَّا. Allah dağa tecelli ettiği zaman dağı paramparça etti. فَخَرَّ مُوسَى صَعِقًا. Ve Musa bu dehşetten düştü, bayıldı diyor Allah azze ve Celle. Ve huve yudrikul absar. Gözler Allah'ı idrak edemez. Gözler Allah'ı kuşatamaz. Fakat o Allah'tır gözleri kuşatan, bütün gözlerin hainliğini, gözlerin ne yaptığını hepsini bilen alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Allah ilah demiş olduğumuz zaman kendini perdeleyen, isimleriyle, sıfatlarıyla kullarından kendisini perdeleyen demektir. Bir anlamı da irtefa demektir. Yani mesela la hattayru dedikleri zaman Araplar kuş lah etti dedikleri zaman kuş yükseldi, havalandı, yüceldi anlamında. İrtefa'at tayru anlamında kullanıyorlar. Demek ki ilah kimdir? Al-Aliyyul A'la'dır. Zaten Allah Azze ve Celle'nin isimlerinden bir tanesi de budur. Zaten dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Lügat anlamı olarak zikretmiş olduğumuz anlamların hemen hepsi zaten Allah Azze ve Celle'nin kendi isimlerine delalet ediyor. Yani hani bu manaların hepsinin sahih olduğunun delili nedir? Allah Azze ve Celle'nin normal güzel isimlerinin de aynı şekilde bu manaları içerdiğini görüyoruz. Bunlar yani buraya kadar e, söyleyeceklerimiz, bir daha bir bakalım. Dedi ki elehe, elihe, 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 velihe, velehe, hevlun, lehvun, hala, ehlun, lahe. Bunların hepsini söylemiş olduk. Güzel. Şimdi muhtemelen ben bunları söylediğim zaman sizin aklınıza şöyle bir soru gelecek. Diyeceksiniz ki şimdi biz Allah'ın birçok isminin manasını zikrettik ama en önemli olanını terk ettik. O da ne? Ma'bud. Yani biz bütün bugün mesela elimizde var olan kitaplara bakmış olduğumuz zaman ilah nedir? İlah ma'buddur, ibadet edilendir. Veya el-mustahikku lil ibadedir. İbadeti hak eden varlıktır dedik. Niye biliyor musunuz? Çünkü zaten bu anlamlar hepsi kimde toplanmışsa ilahlığı ve ibadeti hak eden de odur. Yani ilah mabuddur dediklerinde bu anlamların hepsinin sonucu olaraktan bunu söylüyorlar. Kim sevilmeyi hak ediyorsa, kim korkulmayı hak ediyorsa, kim hayatımızda bizi koruyorsa, Kimden uzaklaştığımız zaman kalp kendi kimyasını bozuyorsa, kim en yüceyse, kim perdelenmişse, kim sevgiyle kendisine bağlanansa, kim azametinden dolayı akılların kendisinde şaşkınlığa düştüğüyse, kim bu sıfatların hepsine sahipse ibadeti hak eden, kulların zilletle önünde boyun eğmeleri gereken varlık da odur. Bu manaların hepsinin toplamı olaraktan ne diyoruz? İlah kendisine ibadet edilendir diyoruz. Şimdi bu Allah kelimesinin türemiş olduğu ilah veya elihenin bütün kökleriyle beraber uzak yakın olaraktan anlamlarını söyledik. Allah'ı bileceğimiz anlamlardan bir tanesi bu. İkincisi ise biz Allah demiş olduğumuz zaman Allah ismi diğer bütün isimleri kendi altında toplayan çatı isimdir. Yani bu şu demektir. Mesela sen diyebilirsin ki Allah Rahmandır, Rahim'dir. Bu şekilde Allah'ı sıfatlayabilirsin. Ama sen Rahman Allah'tır diyemezsin. Çünkü Allah Rahman'ın altına girmez fakat Rahman Allah'ın altına girer. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Allah kendini tanıtmak istediği her yerde ne diyor? Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum diyor. Mesela Kul huvallahu ahad, Allahu samet diyor mesela. Huvallahu lezi la ilahe illa hu alimul gaybi ve şehade diyor mesela. Bilmiş olduğumuz bütün ayetlerde önce lafz-ı celaleyi zikrediyor. Lafz-ı celalenin akabinde diğer sıfatlarını zikretmiş oluyor. Bunu niye söyledim? Bunu şundan ötürü söyledim. Allah'ı hakkıyla tanımanın bir yolu da kendini Kur'an-ı Kerim'de bize tanıttığı işte o doksan dokuz tane ismin hepsini öğrendikten sonra tafsilatıyla işte Allah odur diyebiliriz. Yani birinci tanıma yolumuz lügat manalarıydı. İkincisi ise Allah'ın doksan dokuz tane ismi vardır hadisinde bahsetmiş olduğu doksan dokuz ismi öğrendin diyelim. O tövbeleri kabul eder, o merhametlidir, kullarına şefkatlidir, kerem sahibidir, karşılıksız verendir, şiddetlidir, tuzağa karşı tuzak kurandır. Bunların hepsini öğrendin, bitirdin, eşittir Allah'tır diyeceksin. İşte bu sıfatların hepsine sahip olan varlık bunlar Allah'tır diyeceksin bu. Burayı anladık inşallah. Allah Azze ve Celle'yi tanımayla alakalı burayı anladık.